Dikkat dikkat! Şehrimize on metre uzunluğunda ve beş metre genişliğinde bir fanta şişesi devrilmiştir. Bu fanta şişesi erkeklerin evinin beş kilometre yakınındadır. Devrilen fanta şişesi asit basınç nedeniyle her an patlayabilir. Herkesin güvenli bir alana geçip dışarıya asla ve asla çıkmaması önemli rica olunur. Bu patlayan fanta sizi zehirleyebilir ve öldürebilir. Bu son derece ciddi bir olaydır. Tatbikat değildir. Sayın seyirciler, sakın haberleri kapatayım demeyin. Çünkü şu anda mavi fantanın tam karşısında pembe fanta şişesini görüyoruz. Ve bu kızların evine çok ama çok yakın. Özellikle kızların evi tek katlı olduğu için daha büyük bir risk taşıyor. Sakın kızların evine sığınmayı düşünmeyin. Sakın ama sakın düşünmeyin. Her şey patlayabilir. Herkesi zehirleyebilir. Fanta'nın içindeki asit herkesi büyük bir olasılıkla zehirleyecek. Herkes dikkatli olsun. Olamaz! Çabuk kaçın çabuk! Patladı! Fanta dökülmeye başladı. Aa! Kaçın, herkes kaçsın!
Bu da neyin nesi böyle? Dışarıdan bağırış sesleri gelip duruyor. En iyisi bir gidip bakalım. Kız bebek Sonic, haberleri izledin mi?
Fanta tsunamisi! Öleceğiz, geberip gideceğiz. Patladı! Evimiz risk altında.
Ne riski ya, dur. Bekle bekle. Bir şey söyleyeceğim. Ne diyorlar peki, nereye sığınabiliriz?
Özellikle kızların evi tek katlı olduğu için büyük bir tehlike altındaymış.
Olamaz. Ne yapacağız? Nereye sığınacağız?
Erkeklerin evi güvenliymiş. Erkeklerin evine kaçın.
Tamam gelin, panik yapmayın. Dur bir sakin ol. Hemen tsunami büyümeden erkeklerin evine doğru gidelim. <gasps> Köy halkı çıldırmış durumda. İyi de erkeklerin orada da mavi fanta tsunamisi var gibi gözüküyor.
Evet ama erkeklerin evi iki katlı olduğu için onlarınki güven altında olabilirmiş. Çabuk gidelim.
Gel gel kapılarını çalalım. Hey tık tık tık, kimse var mı?
Kapatın kapıyı, kilitleyin, kimse girmesin.
Hayır durun durun, biz kaldık. Enes Enes Kerem komiser, hey lütfen yardım edin. Evimiz tehlike altındaymış. Kerem komiser, bebek Sonic, Buğra hayranım, lütfen kapıyı açın.
Hayır, kimseye açamayız kapıyı. Ancak bize yetecek kadar yiyecek var içeride. Hadi lütfen gidin.
Hayır bunu yapamazsınız. Sadece üç kişiyiz. Lütfen yiyecekleri yemeyiz bile, dokunmayız yiyeceklerinize.
İzin veremiyoruz maalesef. Burası sadece bize yetecek kadar bir alan var.
Of ya, gelin kızlar. Erkekler bizi evlerine almıyor. İnşallah evinizi tsunami basar. Gelin, benim bir fikrim var. Belki evimizde saklanabilecek bir alan yaratabiliriz. Evet tsunami tehlikeli diyor ama bence biz kızlar bunun üstesinden de geliriz. Gelin kızlar, beni takip edin. Hemen eve geçin. Kapıyı da kapatın. Kimseyi içeri almamamız gerekiyor.
Ne yapacağız hiç bilmiyorum ama saklanabilecek bir alan bulmamız gerekiyor.
Berca abla benim bir fikrim var. Hani bir tane oda yapmıştık ya aşağıya, bilgisayar odası yaparız demiştik. Orada bence saklanabiliriz.
Doğru söylüyorsun. Peki oraya gidiş nereden?
Burada burada Berca abla burada, çekil çekil. Ben buraya aşağı şöyle kapı yapmıştım. Ha işte açıldı burası.
Helal olsun sana, bu çok zekice. Bakalım halen daha bir sorun yok değil mi burada? Evet, burası bence güvenilir bir yer. Hemen gidip yukarıdan eşyaları toplamamız gerekiyor. Kızlar gelin gelin. Yukarıdan toplayabildiğiniz kadar eşya toplayın. Özellikle yiyecek ve içecek almayı sakın ama sakın unutmayın. Ve yatacak yere ihtiyacımız var. Bütün her şeyi toplayabildiğiniz kadar toplayın.
Berca abla geliyor geliyor.
Tamam tamam, alıyorum her şeyi işte. Durun bekleyin, televizyonu da alayım. Belki çalışır da televizyondan haberleri takip ederiz. Şuradan iki tane de koltuk kaptım mı? Evet hadi gelin, tsunami büyümeden aşağıya hemen geçmemiz gerekiyor. Çabuk çabuk kız bebek Sonic, çabuk.
Aa, geliyor. Vallahi de billahi de geliyor.
Kapat hemen kapat. Oldu mu, kapatabildin mi? Geldi mi? Ya daha fazla eşya alamaz mıyız?
Ay bu kadar alabiliyoruz. Geldi tuşlamış, şaka çıkma.
Belki gelmemiştir, bir gidip bakacağım. Bakalım buraya tsunami basmış mı? Açıyorum kapıyı, açtım. Ha? Aa, evimize basmamış. Olamaz, basmış. <gasps> Girmiş buradan. Ama sanırım şu anda durmuş. Peki ya dışarıda ne oluyor? Hiçbir şey gözükmüyor. Erkeklerin evine basmış mı acaba tsunami? Çok merak ediyorum ama asla göremiyorum. Ancak yukarı katlardan görebiliriz. Şuraya bakın, resmen dışarıda kıyamet kopmuş. <gasps> Köylüler boğuluyor. Saklan saklan. Hemen bakalım başka ne alabiliriz? Süpürge, masa, alabildiğim kadar eşya alacağım. Evin içine her an fanta tsunamisi basabilir. O yüzden tekrardan yerin altına giriyorum. Ay durun. Geliyorum. İşte hop şöyle tekrardan çıkıyoruz. Kapat, kaç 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 kaç. Tamamdır, geldim kızlar. Dışarısı var ya felakete dönmüş kız bebek Sonic.
<laughs> Elif girer geldi burada. Biliyordum zaten, biliyordum.
Bizi böyle yaparak üzüyorsun yalnız. Bir fikir bulmamız gerekiyor. Ha? Baksana dışarıda köylüler ölüyor. Gelin gelin. Elimizde olan eşyaları şöyle şuraya dizip kendimize küçük aktivite yapabileceğimiz, vakit geçirebileceğimiz bir alan yapalım. Balıklarımızı da kurtardık en azından. Ya bu yarasalar da neyin nesi böyle? Şu yarasaları öldürür müsünüz?
Tamam o iş bende. Haberlere siz bakının o halde.
Evet evet, sen kalk hadi kız bebek Sonic, işe koyul, buraları toparla.
Tamam ben kapadım televizyonu. Daha fazla izleyemeyeceğim.
Ben çok merak ettim. Bir haberlere bakınayım en iyisi. Hay Allah, bu televizyon bozulmuş, çalışmıyor.
Berca abla dur dur. Bende bir tane telefon vardı. Belki çekiyordur. Bak bakayım bağlanıyor mu?
Aa bak sesler geliyor.
Boğuluyoruz. Ay yardım edecek kimse yok mu?
Değiş şu kanalı, değiş.
Ay değiştim. Burada ne var? Berca Bebek Sonic yardım edin. Eyvah bu Kerem abinin sesi gibiydi. Bizden yardım istiyor ama siz bize evinizi bile açmadınız. Hak ettiniz bunu.
Doğru söylüyorsun ama hak etmemişlerdi. Enes de Bebek Sonic de herkes oradaydı. Ne yapsak ki? Gidip kurtarsak mı onları?
Aa, sakın çıkayım demeyin dışarıya. Kimse dışarıya adım bile atmasın. Çünkü Fanta tsunamisinde oluşan yaratıklar kardeşimi de beni öldürdü. <laughs> Ne? Fanta tsunamisinden çıkan canavar mı, yaratık mı?
Bu seferki Fanta tsunamisinden yaratıklar da oluşmuş. Kız Bebek Sonic sen ve ben yaparız anca bunu yaparsak. Hadi gel dışarıdaki insanlara yardım edelim. Burayı sonra güzel bir alan yaparız.
Yapamam. Ben çok korkuyorum. Ben daha küçücük bir bebeğim. Nasıl yapayım?
Ya hadi gel gel yaparsın. Sen benim arkamdan yürü. Ben eğer canavar olursa bu süpürgeyi kafasına geçireceğim.
Gerek yok. Bende kılıç var, kılıç.
E bu süper. İyi bir haber. Hadi ver de bana o kılıçla onların kafasına şöyle şöyle vuralım.
Tamam, al bakalım.
Miray sen burada kalıp beyzimizi koru olur mu? Birisi girmeye kalkarsa al bu süpürgeyi onun kafasına geçir. Hadi gel kız bebek Sonic. Şu su damacanasını da buraya koyayım da Miray'a kimse bulaşamasın. <gasps> Bu da neyin nesi böyle? Aa, gerçekten canavarlar gelmiş. Şuna bakın.
Eyvah! Aa, ben geri gidiyorum. Geldiğim gibi gidiyorum.
Ya sen manyak mısın? Gel yardım et de şu canavarları öldürelim. Gel kız bebek Sonic, bize saldırmazsa diğer dışarıdaki insanlara saldırıp onları öldürecekler. Gelin bakalım buraya. Al sana da. <gasps> Eyvah bunlar bayağı güçlü. Hop gel bakayım sen de buraya. <gasps> Burada bayağı fazla olmuşlar. Bütün hepsi evimize üşüşmüş. Al bakalım sana da. Olamaz, zehirlediler beni. Kendi fanta asitleriyle zehirlendim şu anda. Ama bu beni doğu durduramaz. Tabii ki de durmayacağım. Hepinizin içinden geçeceğiz. Hepsine vur, hepsine vur. Allah! Aşağı düştüm. Geliyorum kız Bebek geliyorum.
Berca abla yardım etsene. Ara veriyorum. Ben de öleceğim şimdi. Çok az canım kaldı.
Dayan dayan geliyorum. Aşağıdakileri öldürüyorum ben. Sen de yukarıdaki mikropları öldür. Hah, işte bunların içinden geçtik. Ya aşağı niye atıyorsun? Bu kız kafayı yemiş ya. Hemen bütün asit canavarlarını öldürüyoruz. Bir daha da bizim şehrimize geleyim demeyin sakın. Alın bakalım size. Ay eyvah eyvah eyvah. Vallahi asitleriyle zehirliyorlar beni. Bakar mısınız? Kız Bebek Sonic yardım etsene.
Geldim Berca abla, geldim. Yukarıdakileri aşağı atmakla uğraşıyordum.
Aferin sana, iyi yapıyordun. Aşağı atarak hepsini benim başıma biriktirmiş oldu. Dur! Yine aşağı atıyor hepsini. Gelsene buraya yardım et.
Tamam tamam, ben de onları aşağı atarak yardım ediyorum işte. Geldim.
Ya sen var ya sen, neyse kız bebek Sonic sana bir şey demeyeceğim. Küçüksün diye. Hadi gel bakalım yukarıda kaldı mı başka? Oh be, ne kadar asitli canavarları güçlüymüş. Her tarafı sarmış asit. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu açık yerleri kapatalım. En azından evimizi daha fazla saramasın, olur mu? Allah, şuradaki kitaplıkları alacağım ve o açık yerleri kapatacağız. Gel kız bebek Sonic, aside değmemeye çalış. Alerji yapabilir yoksa.
Mecbur değeceğim. Şuradan şöyle asidi kapatmaya doğru gidiyorum. Hadi ya kapansın. <gasps> Kapayamıyoruz galiba. Şurayı kapat. Hah, oldu oldu.
Hayır olmadı, dur yapıyorum. Ay Berca abla bu yünlerle onları kapatabilirsin.
Süpersin. Yün değil ama bu sünger.
E, aynı şey işte. Hayır ha şunga.
Vermedin ki. Heh, alamamışım. Şöyle hemen hepsini alıyoruz ve buraları durduruyoruz. İşte durdurdum. Şu tarafı da. Tamamdır. Of, çok zehirlendim ya. İnşallah dokunmaz. Dışarı çıkabilir miyiz acaba?
Berca abla dur. Bir şey olmuş sana.
Aa, bu halin de ne böyle? Ne oldu sana ya?
Sana sana bana değil.
Sana da olmuş. Yoksa dur dur dur. <gasps> Abo, bu da ne böyle? Tombiş olmuşum ben.
<laughs> Dombiş valla dombili olmuşuz ya. <laughs> Ay çok komiksin.
<laughs> Sen de çok komiksin. Ne güzel şişmiş göbeğin. <gasps> Yoksa zehirlendik ve ölecek miyiz?
Abo! Öleceğiz, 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 öleceğiz. Miray abla aklın varsa çıkma oradan. Kapat kapat, sakın çıkma yukarıya.
Evet Miray, çıkma yukarıya. Kız bebek Sonic, tek çaremiz bu tsunami'yi durdurmanın yolunu bulup kendimize iğne yapmamız, kendimizi de iyileştirmemiz lazım. Hadi gel dışarı çıkalım. Bence artık zehirlendiysek tsunami'ye de dayanıklıyızdır diye düşünüyorum. Evet bak, canım gidiyor ama ölmüyorum. Çünkü zaten zehirliyim. Gel ilerlemeye çalışalım. Buradan da nasıl ilerleyeceksek hiç bilmiyorum ama gitmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Dümdüz gidelim. Erkeklerin evi dümdüz karşıda. Aa bak, burada tsunami var ama şu orta taraflara gelmemiş. Erkeklerin tarafındaki mavi, bizim taraftaki mor ve pembe renk.
Evet Berca abla canım acıyor ama ölmüyorum. Yüz yüz.
Ben de yüzüyorum. Yüz yüz yüz. Çırpın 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 çırpın. Bu köylüler nasıl yaşıyor peki? Bu köylüler nasıl yaşıyor? Bir fikrin var mı?
Ha itti beni öyle, itti itti, daha rahat gidiyorum. Anam bu böyle olmayacak. Berca abla gel koş. Heh evet nefesini tut, daha hızlı gelişin.
Gerçekten de dediğin gibi oluyor. <gasps> Erkeklerin ki farklı bir zehir, baksana şuna. Erkeklerin evini bile göremiyorum. Nereden gideceğiz ya? Görebiliyor musun? Ev hop bidik. Şöyle uça uça yüze yüze gideceğim. Hoppa. Bir de şuraya dalayım. Şimdi bizim evimiz buradaysa erkeklerin evi de şurada bir yerlerdedir. Hoppa. Tombiş olduğum için balon niyetine uçuyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Havada uçuyorum resmen. Göremiyorum, gördün mü?
Gel gel burada Berca abla, bak erkeklerin evini buldum.
Helal be sana. Peki giriş nereden? Şöyle hoppa evlerine doğru iniyoruz. Bakalım camlarını bulmaya çalışacağız şimdi. Hah, şurada bir yer görüyor gibiyim. Şurayı hemencik kıralım.
Kır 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 kır. Aşağı aşağı ineceğiz. Kız bebek Sonic nerede? Şu taraftan geliyor sesleri. Önden mi giriyorsun? Burası cam mı? Değil. Şu tarafı doğru dolanacağım arkadaşlar. Eğer kapı görürseniz söyleyin bana, tamam mı? Ben çünkü şu anda hiç kapıya benzer bir şey göremiyorum. Bayağı bir aydınlık burası. Sadece onu görebiliyorum. Kız bebek Sonic nereden girdi bu eve ya? Hey hey hey! Beni görüyor musun? Burası cam mı acaba? Bakayım. Aa, gerçekten de cam. Camı kırabildim. Şurayı da kırıyorum ve içeriye giriyorum. İşte girdim içeriye. Oo, burası kapalı galiba. Hey hey hey, bana yardım eder misin? Ha, işte girdim eve. <gasps> Evin her tarafına tsunami sarmış. Bakın. Enes, Bebek Sonic, Kerem Komiser, Buğra, kimse yok mu bu evde ya?
Berca abla gel evin içindeki tsunami'yi durduralım. Hemen bütün her yeri kapatalım.
Evet doğru diyorsun. Kapat kapat her tarafı. Erkekler yoksa bir yere mi gitti acaba? Görünürde kimse yok. Gel bir de üst kata bakalım. Aa, burada da kimse yok. Enes, Bebek Sonic, kimse var mı? Burada da kimse yok. <gasps> Ee, üst katı da sarmış. Her tarafı böyle durduruyoruz. Aa, burası balkon galiba. Bak balkona benziyor. Çık çık. Gel diğer taraflara bakalım. Başka oda var mı ki bu evde? Burası oda mı? Değilmiş. Burası oda mı? Evet burası oda. Ee, bu erkekler nerede ya? Asla bulamıyorum onları.
Berca abla burada bir yol varmış. Bak yukarı kat var.
Aa evet doğru diyorsun. Yukarı katta ne var? Kamera odası mı? Ha? Bu da neyin nesi böyle? Bu ne kamera odası ki? Dur dur dur. Eğer bilgisayar çalışıyorsa izleyebiliriz. Bekle bakalım. Gel sen de birlikte izleyelim. Bakalım bu bilgisayarın içinde ne var? E bu çalışmıyor. Açılmıyor.
Berca abla burada bir şey buldum bak. Burada kitapçıkla tablet var.
Aa, bu kamerayı izlemek için sanırım. Kitapçıkta ne yazıyor peki? Hı? Eksi üç, iki, yedi, beş, iki, eksi yedi, beş. Bu ne kız bebek Sonic, baksana.
Bakayım. E, bu koordinat bir yeri işaret ediyor.
Bir yeri mi işaret ediyor? Dur bir dakika. Ya bu kamerada bir şeyler gözüküyorsa? Yo, hiçbir şey yok.
Sinyal çekmiyor olabilir. Gel şu koordinatlara doğru yol alalım. Bence bu koordinatlara gidince kamera çalışacak.
Doğru söylüyorsun ya. Sen gerçekten zeki bir kızsın. Şimdi tombiş ve zeki bir kız oldun işte. <laughs> Hadi devam edelim. Seni takip ediyorum. Baksana, geldiğimiz yerde hiç tsunami yok. Bu çok enteresan değil mi? Bakalım tablet çalışacak mı? Aa, çalışıyor. Ah, bir yeri yazıyor gerçekten de. Bu da neyin nesi böyle? Bir laboratuvara benziyor. Ve sanki ya birisi saldırmış gibi ya da bir şeyler yolunda ters gitmiş gibi. Patlamış bir yere benziyor. Bak bak sana da vereceğim, sen de bak. Bekle bir saniye, nasıl çıkacağım ben buradan? Hop şöyle hop çıktım. Al kız bebek Sonic. Hı? Aa, bu bu bu. Kameradaki yer işte burası. Vallahi da billahi da burası. Bak sen de izle.
Nerede? Onun burası ne kadar garip bir yer. Bakayım. Aa! Gerçekten De bu yaşı.
Bence var ya tsunami buradan çıkma bir şey. Bence burada patlama olduğu için fantalar bizim şehrimize döküldü ve insanları öldürdü. Gel bakalım içeriği iyice bir kurcalayalım. Bak işte o kameralar. <gasps> Şuna bak, burada garip bir oda var. Aa, ve bir tuş. Sence bu tuşa basmalı mıyım?
Berca abla ya. Basmasak iyi olur. Ya pat- patlama yine olursa ya ölürsek.
Yok ya, laptopta ne var?
Bak bak bir dakika laptopta kodlar var. <gasps> Abo! Yazıyor ki tsunami'yi patlatmak için kırmızıyla maviyi birleştirdikten sonra tuşu çalıştır. Eğer bir daha tuşa basarsan ya büyük bir patlama olur ya da tsunami yok olur.
Büyük bir patlama olur ya da tsunami yok olur. O zaman basıyorum. Ee, hiçbir şey olmadı. Yoksa bu bir kandırmaca mıydı?
Bence bir şey değil mi? Biz burayı çok kurcaladık. Şehir ya patladıysa ya şehrimiz yok olduysa.
Saçmalama ya, olmamıştır öyle bir şey. Ben başka da bir şey görmüyorum burada. Bak, hiç enteresan bir şey yok. Hiç yazı da yok. Bence gel geri dönelim, bir şehrimizi kontrol edelim. Belki de tsunami bitmiştir. Umarım bitmiştir ya. Peki biz nasıl iyileşeceğiz hiç bilmiyorum. Dombilik bir şey oldum. Neyse hadi gel. Geldiğimiz yoldan geri dönüp bir bakalım Miray iyi mi? Çok yoruldum. Beni de bekler misin? Gerçekten artık dayanamıyorum. Tsunami de zaten durmamış. Baksana.
Aa, galiba bu tsunami de ölüp gidecek. Hı? Ah, Berca abla. Berca abla vallahi da billahi de duymuş.
Ne diyorsun ya? Ay gerçekten durmuş. Yaşasın. Tsunami şehrimizden çekilmiş. Hala da şişeler var ama şişelerdeki tsunami bile durmuş. Bak içindekiler bitmiş. Oley be, işe yarayacağını biliyordum işte. Peki senle ben ne olacağız? Böyle mi devam edeceğiz hayatımıza? Bana böyle hiçbir erkek bakmaz. Enes beni böyle görürse çok güler. Kerem komiser de Buğra da herkes beni çirkin görür böyle.
Sen her halinde güzelsin Berca ablacığım. Şöyle değil bir de bana bak. <laughs> Dombalak oldum dombalak.
<laughs> Neyse ya gel. Herhalde bizi iyileştirecek iğneyi de zamanla buluruz. Sizler de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Lütfen like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Yanlış çıkan videoları tıklayıp mutlaka da izleyin derim. Hoşçakalın. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz canım ailem. Bay bay.